Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorum ben YouTube'u fazla kullanmıyorum. Ama bugün arkadaşlar herkesin çok merak ettiği soruları cevaplayacağım. Arkadaşlar evet ben kedi aldım eve. Ama ilk önce bir kediyi getireyim. Gel, gel annem gel. Arkadaşlar kedim şöyle göstereyim size. Çok ponçikti kendisi. <laughs> Kameraya bakıcı. Arkadaşlar salıyorum çünkü oyuncağıyla oynuyor. Arkadaşlar ben size şöyle kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar ben kedimi Eylül ayları gibi aldım. Herkes çok merak etti. Kedin senin mi? Kaç aylık? İsmine? Cinsine? Kaç yıl? Kaç ay konuşamadım ya. Kaç aydır besliyorsun? Falan soruları çok geldi arkadaşlar. Ben kısaca size bahsedeyim arkadaşlar. Bir de bazılarının senin annen istemezdi kediyi nasıl ikna ettirdin falan soruları var. Arkadaşlar ben kısaca size bilgiyi açayım. Arkadaşlar kedim Eylül ayları gibi aldık. Kedim 9 aylık şu an. 8,5-9 aylık ortalarından. Kedimin cinsi tekir ama gözlerinden dolayı tekirler içinde bir cinse giriyormuş. Veteriner söyledi bize de. Arkadaşlar kedim şu an sadece neydi? Ben sadece soran arkadaşlarınız için cevaplıyorum. Kuru mama yiyor sadece. Bunu neden sorduğunuzu merak ediyorum. Normal kum kullanıyor. Kedi kumu. Arkadaşlar ben şimdi kısaca bir özet geçeyim. Evet benim annem fazla kediyi istemezdi namaz kılındığı için. Ama arkadaşlar bizim aşağıda babamın arkadaşı vardı. O bizi zar ikna etti. Annem sadece 2 günlüğüne dedim. Biz onu uzattık falan. Kedi tamamen bizim oldu. İsmini Ceylan koyduk. Çünkü Ceylan gözlü olduğu için. Yani yeşil gözlü ama bazen babamdaki ilk aldığımızda biz onu Ceylan gözlü sanmıştık. Bir de Ceylan ismini ona söylemek çok istedik. Çünkü orada ona Ceylan diye hitap ediyordu adam. Biz de dedik ki ismini hiç yadırganmasın, Ceylan diye seslenelim. Zaten kendisinin ismini seviyordum. Mesela babam Ceylan geldiğinde koşa koşa gelir. Mesela bakın geldi. Değil mi kız? Oh. Niye miyavlıyorsun? Hadi git. Oyuncağın orada. Arkadaşlar o dolaşsın, bir şey olmaz. Şöyle kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar Ceylan tam doğum tarihini ben şu an hatırlamıyorum. Çünkü babam daha iyi biliyor o işlerle. Arkadaşlar Ceylan'ın kimliğini çıkarttık. Resmen bizim üzerimizde Ceylan Ayhan olarak geçiş yapıldı kimliği. Kimliği neredeydi? Dolabındaydı. Bir dakika bakayım. Aa, kedinin kimliği nerede ya?
Arkadaşlar kedinin kimliği şu an burada değil. Büyük ihtimal annem onu Ceylan'ın kendi kutusu gibi bir şey var arkadaşlar. Oyuncaklarını falan oraya koyuyorum. Onun içinde küçük bir bölme daha vardı. Oraya koydu büyük ihtimal kimliğini. Arkadaşlar herkes şey dedi, kediyi sen sokaktan alıp getirdin. Hayır arkadaşlar, ben sokaktan falan almadım Ceylan'ı. Ceylan'ı babamın arkadaşı bize verdi. O vaziyette bizim oldu. Kimliğini çıkarttık hemen zaten arkadaşlar. Şu an neydi? Evde bir birey olarak gözüküyordu kedi. Üst komşumuzun kedisi gibi. Ceylan Ayhan olarak kayıtları geçildi bizim evde. Arkadaşlar Ceylan'ın boyu sadece kısa olduğu için erkek gibi bazıları benzetti ama kedim erkek değil, kız. Bunu da söyleyeyim. Kısır falan da değil arkadaşlar. Daha çok küçük olduğu için kıyamadık bir şey yapmaya. Aşıları falan her şey yapıldı. Haplarını falan her şeyini içti zaten. Bir şey olduğu an direkt veterinerimize götürüyoruz durum olduğu için. Ben şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Herkes şey dedi. Ceylan'la ilgili bir şeyler paylaşıyor musun? Arkadaşlar ben Ceylan'la birlikte şey yapıyorum her şeyi zaten. Neydi? Onunla birlikte yatarım. Onunla birlikte ödev yapma notu gelir. Silgi manyağı gibi bir şey. Silgilerini oynamayı çok sever. O yüzden her dakika ders yaptığında yanıma gelir. Arkadaşlar ben evet sosyal medyada Ceylan hakkında çok şey paylaşıyorum. Sosyal medyamda, Instagram'da şuraya bir yere koyarım arkadaşlar. TikTok'ta da bayağı şey yapıyorum. TikTok ismini de bu alta bir yere koyarım. Ceylan'ın tanıtım videosunu herkes çok istedi. Ben de size bunu yapmak istedim. Arkadaşlar kısaca ben yine özet bir geçeyim. Çok konuştum fark ettim. Ceylan bizim kedimiz, hiçbir yerden almadık. 9 aylık daha. Eylül ayları gibi bizim oldu. Kayıtlara da Ceylan Ayhan olarak geçiş yapıldı. Şöyle diyeyim, nelerden hoşlandığını da kısaca size söyleyeyim. Arkadaşlar silgi, demin dediğim gibi silgi manyağı. Böyle illa ki silgi bulundu onunla oynamayı çok seviyorum. Lazerle oynamayı çok seviyorum. Bir de arkadaşlar benim çıtlı toka, çıt diyorum. Şöyle burada herhangi bir saç falan kaldı, onu böyle topladığımız küçük tokalar var ya. Onları attığında yerde şu ses, şunun gibi bir ses çıktığı için manyak oluyor. Ve direkt onunla oynuyor. Kedim arkadaşlar böyle neydi? Her kediye saldıran bir kedi değildir. Yani insan canlısı bir şeydir. Mesela bir yabancı biri eve geldiğinde, benim arkadaşım eve geldiğinde ilk önce onun neydi koklar falan bakar. Kötü biri olup olmadığını, onu sevip sevmediğini anlıyor zaten. Ona göre ondan uzak durup ya da uzak durmayacağını anlıyor. Özellikle arkadaşlar Ceylan mesela seslerden çok korkuyor. Süpürge sesinden falan. Çünkü arkadaşlar ben bunun hakkında araştırma da yaptım. Biz mesela nasıl bir sesi kısık duyuyorsak onlar için o 5 katı falan geliyor kulaklarından dolayı. Ceylan da bu yüzden ses çok yüksek geldiği için korkuyor ve kaçıyor hemen. Ve Ceylan'ın en sevdiği kişi ailede babam.
Beni fazla sevmiyor. Çok mıncıkladığım için, çok onu neydi sık boğaz ettiğim için. Babam mesela Ceylan'ın ne isterse yaptırabilir mesela. Ceylan gel diyor. Ceylan direkt bir şeyle uğraşıyorsa bile direkt koşarak babamın yanına gelir. Ceylan hepimizin geliş saatlerini öğrendi resmen. Ben okuldan 1:30 falan çıkıyorum arkadaşlar. Direkt ben çıktığım gibi anahtar sesini duyuyor ve kapıya geliyor. Direkt kucağıma atlıyor. Abim okuldan 3:30-4 gibi geliyor. O geldi direkt beni bile bırakıyor, kapıya koşuyor, abimi bekliyor. Ama en çok mesela babamın gelmesine 10 dakika falan kala daha hiçbir şey dinlemeden direkt koşarak babam kapıya gidiyor. Bazen cama falan çıkıyor, bakıyor geldi mi gelmedi mi. Geldiğinde direkt çünkü anlıyor babamın sesini falan. Mesela babam gitsin marketin orada olsun, Ceylan yine de hissediyor onu ve direkt kapının önüne gidiyor. Kendi kendine kapıyı falan da açabiliyor Ceylan. Mesela demin ben video çekerken hata oluştu o videoyu çekerken. Ceylan mesela direkt çok sıkıldı. Babam evden gidiyordu çünkü dışarıda işi olduğu için. Direkt cam, küçük, bizim cam kırıldığı için camdan direkt atlayarak geçiyor mesela. Yani babamın şöyle diyeyim hayran gibi bir şey. Babamı çok seviyor. Aşık resmen. O yüzden mesela biri babama bir şey yapsın rahat. Kedi köpek falan hiçbir şey dinlemez. Direkt saldırır. İnsan falan da dinlemez. Ben şöyle diyeyim arkadaşlar. Ceylan'ın yaptığı yaralar evet yapıyor arkadaşlar. Bu daha hiçbir şey. Şöyle neydi? Babamın buradan böyle kesmişti. Benim buradan böyle kesmiştim. Abimin de çok kesti. Ceylan mesela babama bir zarar geldi çok pis kızar. Ama mesela bana ya da abime fazla bir şey yapmıyorum. Ama mesela ailesinden birinin mesela benim bir tane arkadaşım vardı. Şakadan ona bana vuruyormuş gibi yapardı. Ceylan gider onu direkt onu ısırdı. Yani Ceylan köpek gibi çok sadık bir kedi. Köpek gidin mesela sen ona bir şey attığında direkt onu alır getirir. Mesela Ceylan'dan bazen babam peçete istiyor. Ceylan köpek gibi onu neydim tezgahın üzerine atlıyor. Orada peçeteler var. Peçeteyi ağzıyla tutuyor getiriyor tabii. Gelene kadar salyalı falan oluyor. Yani bir şey yapıldığında getiriyor mesela. Şeker falan istiyor. Şeker dolabı direkt alt olduğu için patileriyle uzanıyor. Bir tane şekeri alıyor getiriyor babama. Şimdi diyeceksiniz uyduruyorsun falan. Arkadaşlar uydurmuyorum. Ben bunu Instagram'da storylerine falan da atmıştım. Bakabilirsiniz. Yani kısaca ben size böyle kedimi özetleyeyim. Herkes çok sormuştu kedi tanıtımı yapacak mısın? Evet arkadaşlar ben kedimin tanıtımını bu şekilde yaptım. Instagram'ıma ve TikTok'uma da bakabilirsiniz. Bol bol kedimle ilgili çok şey var. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Yanağı da çok tatlı, çok akıllı, çok farklı. Kuzum benim çok tatlı, pek akıllı, pek farklı. Ne güzel de yapmışım, iyi ki doğurmuşum ben. Süper iş çıkartmışım, iyi ki doğurmuşum ben. Oy surata bak bal gibi, minişe bellek gibi. Tipe bak börek gibi, yesin onu annesi. Ah miniciğim can parçam.